Gördüğünüz bu harita savaş ve çatışmaların devam ettiği bölgeleri gösteriyor. Peki bazısı yüz yıldır devam eden bu savaşların neden hiç bitmediğini düşündünüz mü? Önce şunu bilelim. En çok silah üreten ve satan ülkeler Amerika, Rusya, Çin, Fransa ve İngiltere. Bu beşli size bir yerden tanıdık geldi mi? Evet, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesi bunlar. Yani savaşı durdurması gerekenle en çok silahı üretip satan ülkeler aynı. Bu ülkeler diğer silah tacirleriyle birlikte her yıl on iki milyar mermi ve milyonlarca silah üretiyor. Bunun için harcadıkları paraysa yaklaşık iki trilyon dolar. E, doğal olarak bu silahların satılması için dünya üzerindeki savaşın devam etmesi gerekiyor. Dünya bunun farkına varıp barışı sağlamazsa Lord of War dizisindeki bu replik gerçek olacak belki de.
You know who's going to inherit the earth? Arms dealers.